Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Haziran Pazar, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar dokuz koşulu bir Amerika yarışımız var. Tabii günün en son koşusu bir listed yarış. Ee, en azından bunu belirteyim. Güzel bir yarış var. Hem de güzel bir e, safkanların katılmış olduğu bir yarış. Ee, arkadaşlar bugünkü yayınımız herkese açık ama pazartesinden itibaren yine aynı e, sisteme geçiyoruz. Yani üyelere özel arkadaşlar, bunu da belirteyim. Günün birinci koşusu saat yirmide başlıyor. Maiden satış koşusu dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın oranlarına bakalım. Bazı oranlar şu anda açık değil arkadaşlar. Çim oranları hiçbirisi açık değil. Belki yarış saati burada tutarken açılırsa şansımız artık diyeceğim. dört nolu safkan bir bölü iki, yani bayağı programın en direkt safkanı çıkmış. bir bölü iki yani sıfır nokta beş gibi yüksek bir orana sahip. bir nolu safkan dört buçuk lira. iki nolu safkan beş lira, beş nolu safkan sekiz lira, sekiz nolu safkan on dört lira, altı nolu safkan otuz üç lira ve yedi ve üç nolu safkanlar da ellişer liralık orana sahip. Gelelim buradaki programa. Şimdi buraya baktığım zaman bu safkan yani dört nolu Anamuya. Bu Dailedin'in temsilcisi e, Joel Rosales start alıyor ve koşmuş olduğu yarışlar e, güzel safkan, yani iyi gruplarda koşmuş bir isim ama e, şu anda yurt dışında sürdürerek çıkan bu isim baktığım zaman Toto'suna e, Çim'de koşmuş. Yani şu üç yarışı çim arkadaşlar. Çim'de başarılı koşmuş. Yani üçüncülüğü, dokuzunculuğu falan ama e, son altıncılığı bayağı yetmiş iki bin dolarlık bayağı üst seviye bir yarışta altıncılık elde etmesi bence iyi. Gerçi orada çok kalabalık bir safkan da yoktu. sekiz safkan vardı ama bana göre e, o gruptaki atları zaten hepsi iyi. E, o yüzden e, bana göre bu oran büyük ihtimalle bu e, son yarışındaki altıncılığı baz alınarak verildi. E, kalite bir safkan. Gerçi Dailetler biraz çimde daha etkili koşuyor ama biz yine her şeye rağmen son e, koşmuş olduğu kum yarıştaki altıncılığı bence tatminkar bu safkanın. O yüzden benim de bugün banko adayım dört nolu Anamuya olacak Joel Rosario ile. Eğer bu safkanın yanına rakip yazmak isteyenler de en azından bir Malibu'nun temsilcisi olan Luis Saez'e start alacak olan iki nolu Malibu Anthem. E, Luis Saez'e benim e, rakip olarak önerdiğim isim arkadaşlar. Yani dördü yıkmak isteyenlere iki nolu safkanı tavsiye edebilirim. Günün ikinci koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusuna sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın e, bakalım oranlar belki şansımıza açılmış olabilir. Evet, maalesef şu anda gördüğünüz gibi açık değil arkadaşlar. Ben hemen e, programa geçiyorum. E, burada benim öncelik üç nolu Futura Victory, bir Twilight kendi temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkan benim ilk şans verdiğim isim.
yedi nolu Marina abi Kitten Join temsilcisi olan Safkan'da Manuel Franco start aldı ve koşmuş olduğu tek yarışta güzel kazanan bir isim. Hani iyi bir grupta koşup bayağı e, güzel ikramiyeyle kazanan bir isim. E, bir de derece olarak da iyi. E, bence e, en şanslı isimler arasında. Daha sonra iki nolu Kid Bourbon, bir Lemon Drop Kid temsilcisi Luis Saez'e start alan Safkan'da koşmuş olduğu yarışlarda tatminkar yarışı, son iki yarışta güzel iki tane ikinciliğe sahip bir isim. Yani üç yedi iki bende bu üç safkan biraz daha ön planda çıkıyor arkadaşlar. Eğer bu üçlünün dışında at yazmak isteyenler de en azından bir e, Fast Company'nin güzel bir temsilcisi olan sekiz nolu Entwine Benjamin Hernandez'e start alacak olan bu safkanda bence e, bu kuponlarda yer alması gereken diğer isim olur. E, antrenörü de Mertkan Kantarmacı'nın yaptığı bu safkanda bence boş safkan değil, orijin olarak da çok iyi. O yüzden e, kuponlara dahil edebiliriz. üç yedi iki önce sekize daha sonra şans verdiğim isim. Günün üçüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı olan bu Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusuna bir ve on nolu safkanların ekürü oldu bu yarışa. Yine bakalım, belki bakarsınız açılır e, bahisler. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım yine. Ses gidiyor. Bugün paso bütün gün uyudum zaten. İşte bir birkaç saattir bu, bu yurt dışı yarışlarına hazırlıyordum. Evet, maalesef oranlar yine yok burada. Arkadaşlar buradaki performanslara baktığınızda gerçi burada çok koşmayan safkanlar var ama ben bu bir ve on nolu ekürler, her iki ekürü de bayağı iyi durumda. Çünkü ikisi de çimde koşmuşlar. İkisi tane ikincilik. Buradaki üçüncülük on nolu safkanın üçüncülüğü ben gayet tatminkar ve hem de iyi ikramiyeli bir yarışta üçüncülük yapmış olması bana göre iyi. Ben de bu safkanlara güveniyorum. Ekürler bende banko isim arkadaşlar. on nolu Rio to House Irad Ortiz Junior'la benim banko isim. Zaten anne kanatta da bir Claude Deville'den gelme. Yani etkili bir orijin. Kazanması bence en normal sonuç olur. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın açılış ayağı olan opsiyonlu satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusunun hemen buradaki oranlara bakabiliriz. Oranlar açık en azından. Evet, buradaki oranlar şu şekilde: iki nolu safkan iki lira, dört nolu safkan iki buçuk lira, altı nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan dört lira, beş nolu safkan altı buçuk lira, üç nolu safkan da otuz üç lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Zor bir koşu. Birbirine çok yakın safkanın oluşu işte yarışta en ufak hatayı e, maalesef e, bedelini ağır ödeyecek bir yarış. Çünkü birbirine çok çok yakın. Yani ben o kadar yakın olduğu için de ben buraya biraz kalabalık yazmanızda fayda var. Önceliği dört nolu Highest Honor. Bu Tapit temsilcisi Jose Ortiz de benim ilk şans verdiğim isim. iki nolu Superfecto, bir Constitution temsilcisi John Velasquez'e start alan safkanda grubun en yüksek handikapına sahip ve bayağı da bir favori konumda olan bir isim. E, kesinlikle yazılması gereken isim tabii ki. Bir de altı nolu Partos. Portos'ta bir Tapit yine temsilcisi Irad Ortiz Junior'e start alan safkanda yine iyi performansıyla yazabileceğimiz isim. dört iki altı bu üç safkan bana göre diğer üç safkandan biraz daha ön planda. Ama dediğim gibi bayağı tehlikeli. Eğer buraya bir iki safkan da ilave edersek bir nolu Lost in Roma, Luis Saez'e, beş nolu Vintos Chang'e, bir Jose Lescano'yu da yazıp bayağı bu şekilde kapatabiliriz arkadaşlar. dört iki altı önce, bir beş daha sonra şans verdiğimiz. Günün beşinci koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusunda. Burada on iki safkan var. bir ve on iki nolu safkanların da ekürü olduğu bir yarışın. Bakalım şansımızı bir daha deneyelim. Genelde bu saatlerde, gerçi bu saatlerde açmıyorlar galiba. Yani bir saat sürer herhalde. Ama belli de olmuyor bazen. Evet, maalesef burası da kapalı. Arkadaşlar ben burada biraz kalabalık tuttum. Ben e, çünkü çıkanlar da olabilir. E, beş nolu Herald Angel, bu ex-Creator temsilcisi Luis Saez de benim ilk şans verdiğim isim. altı nolu Little Dutch Girl, bir Data Link temsilcisi Eric Changel start alan safkan tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. on nolu Master, Master of the Tunas, bir M C temsilcisi Oal Rosario start alan safkan bu yılı kazanarak girdi. üç nolu Snicket, bir Lemon Drop Kid temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan bu yıl yine iyi başlangıç yaptı. İkide, iki yarışın ikisi de ikincilikte ve şu anda favori konumunda olan bir isim. on bir nolu Fractorzor Zation, bir The Factor temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkan da yine iyi performansıyla yazılması gereken isimler arasında. Bir de son olarak da iki nolu Kings Sox, bir Granoma temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkan'da önerebileceğim son isim. beş, altı, on, üç, on bir ve iki benim bu beşinci koşu için önerebildiğim isimler. Günün altıncı koşusu satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışı. on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, az önce baktığımda burada satışlar açıktı ama burada iki tane bayi şirketi satışları kapatmışlar arkadaşlar. dört nolu safkanın. E, dört nolu safkan bir lira orana sahip, birkaç e, bahis şirketi de e, satışı kapatmış. on bir nolu safkan dört lira, bir nolu safkan altı lira, on iki nolu safkan yedi lira, on nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan dokuz lira, sekiz nolu safkan on altı lira, iki, beş, yedi, altı, dokuz da yirmi beş lirayla yüz lira arasında bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. E, gördüğünüz gibi yurt dışında bayağı bankosu, şu an Türkiye'de de çok direkt bir safkan olan dört nolu Dumpy. Bir Temple City temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkanda yani normal şartlar altında kazanması bence en normal sonuç olur. Çünkü koşmuş olduğu gruplara göre e, bu yarışı kazanması gerekiyor. Ama tabii ki e, kolay bir yarış değil. Ben her şeye rağmen yine alternatif de olsa dört nolu Dumpy Irad Ortiz Junior'la e, alternatif olarak da banko tutuyorum arkadaşlar. Sizlere de e, küçük ve risk sevenler için önerebileceğim isim. Eğer bu safkanın yanına rakip arayanlara da on nolu Play Right, bir Super Saver temsilcisi Luis Saez start alan safkanın da performans olarak iyi. on bir nolu Director Order, bir New Year's Day temsilcisi Manuel Franco start alan safkanda yine etkili performansı var. Bir de sekiz nolu Ocean Can You See, bir Curling temsilcisi Michel e, Michael Luzzi ile start alan safkanda son yarışı kazanmış.
formda bir isim arkadaşlar. Ama her şeye rağmen dört nolu safkan büyük ihtimalle de kazanması gereken bir isim. Ama dediğim gibi rakip arayanlar da on, on bir, sekiz de hata affetmeyecek konumda olan isimler arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusu yedinci koşuya geldik. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen bakalım oranlar ne alemde. Şu anda feci şekilde ter boşaltıyorum. Ben anlamadım. Bir antibiyotik, son, son antibiyotiği aldık. Bir faydasını görmedim ya. Daha da sanki ağırlaştı. Şimdi su gibi terliyorum. Sürekli terliyorum arkadaşlar. Ben inşallah faydası olur. Artık son çarşamba günü zaten bir randevu var. Hastaneye gideceğim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi oranlar şu anda kapalı. Ben burada beş nolu Lady Petrol, bu İngiltere'den gelen bu safkan bir kablo bay temsilcisi Jose Ortiz'e start alan bu safkan bayağı benim hoşuma giden bir isim. Son kazanmış olduğu yarışta bana göre değerli bir Chad Brown gibi de usta bir antrenörün elinde olan bir isim. yedi nolu By Jewel, bir New York State temsilcisi Jose Lescano start alan bu safkanda son üç yarışta bir iki tane birincilik bir ikincilikle oldukça etkili performansıyla şans verdiğim isim. dokuz nolu Too Sexy, bir Quiet Roa temsilcisi Joel Rosario ile start alan bu safkanda yine oldukça etkili ve e, istikrarlı performansıyla iyi durumuyla şans verdiğim isimler arasında bir de üç nolu Honey Pots, bir Cairo Prince temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkanda yine iyi form durumuyla şans verdiğim isim. Şu an Türkiye'de de favori konumda olan bir isim. beş, yedi, dokuz, üç bu dört safkan diğer rakiplerin oranında biraz daha ön planda tuttuğum isim. Eğer buraya da bir iki safkan ilave etmek gereği duyanlar için de on nolu Kito, bir Longor temsilcisi, iyi bir çim orijin Manuel Franco ile hata affetmez kesinlikle. Bir de on bir nolu Time Limit Boston Stones temsilcisi Luis Saez'e bu yıl koşmuş olduğu tek yarışı kazanan bir isim de e, değerlendirebileceğiniz isimler arasında arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu Maiden üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, şu anda açılan oranlar şu şekilde. dokuz on safkan iki lira, hatta şurada bir yirmi veren de var. Ama genelde şurada bir üç bölü iki vermişler. Yani bir, bir elli gibi orana vermişler ama iki lira olarak kabul edebiliriz. iki nolu safkan iki yetmiş beş, on nolu safkan yedi buçuk lira, beş nolu safkan altı buçuk lira veren var, dokuz lira veren var. altı nolu safkan aynı şekilde yine on lira veren var, altı lira veren var. üç nolu safkan on iki on dört arasında gidip geliyor. Diğer safkanların da oranlara bakalım. Evet, burada yedi nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on dört lira, dört nolu safkan on altı lira, on iki, sekiz, on birde yirmi sekiz lirayla otuz üç lira arasında oranlara sahip arkadaşlar. Ben burada önceliği dokuz nolu Sinful Dancer'a vereceğim. Bu War Dancer temsilcisine Eric Changel'la göstermiş olduğu performansıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim, şu an Türkiye'de favori konumda olan bir isim. on nolu Good Will, bir F N X temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan ilk kez start alıyor ama bana göre etkili ve iyi koşmasını beklediğim isim olacak arkadaşlar. E, o yüzden e, on bir nolu safkanı da bence ilave edebiliriz. E, şeyden sonra dokuz nolu Sinful Dancer'dan sonra tabi ondan sonra e, on nolu Nemos Fortune bir M C temsilcisi Javier Castellano start alan safkan da yine iyi bir performansı var. Safkan boş safkan değil. Türkiye'de zaten M C taylarını e, biliyoruz. iki nolu American Revolution bir Constitution temsilcisi anne kanatında bir Super Saver'dan gelme. E, Luis Sainz'e start alan bu safkanda bir Todd Pletcher harasından ve tek koşmuş olduğu yarışta bir dördüncülüğü olan bir isim. E, bir de beş nolu Umbria bir Munich temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkanda ilk kez start alıyor ama bana göre çok etkili bir safkan olduğu belli. Yani kuponlarda muhakkak yerini alması gerekir isim. dokuz, on bir, on, iki, beş önce bir safkan daha yazabilsek şu altı nolu mister Buckley bu City Zip temsilcisini Michael Luzzi ile de ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün en önemli koşusuna geldik. Günün son koşusu Poker States. Evet, poker oynamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, bir açık yarış dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusunda dokuz safkan var. Penaltı bile varmış burada. Ee, bir ve üç nolu safkanların ekür olduğu bir yarış. Gerçekten klas safkanların bir arada olduğu bir yarış. Yani şurada e, bir nolu Raging Bull, üç nolu Veronesi. Bana göre bu ekürler e, bu yarışı güle oynaya kazanması gerekiyor. Ben bugün bu yarışı kazanmasını, hatta rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Çünkü bu safkan e, koşmuş olduğu yarışlara göre zaten açık yarış, son yarışı bile açık yarış kazanan bir isim. üç nolu Veronesi de Fransa'dan gelen bir isim. Fransa'da da bayağı e, hatırı sayılır yarışları var. Yani total olarak da gördüğünüz gibi hani kalite bir safkan. Bence iki ekürü e, el kola kol kola bu yarışı götürür diye düşünüyorum. Bir nolu Raging Bull benim bugünkü bankom. Tabii ki ekürüsü de aynı e, kalitede ve aynı formda arkadaşlar. Gelelim bugünkü şablona. Buradaki şablonu ben verdim mi size bilmiyorum. Bakalım. E, evet ben size şablonu göstereyim. Şablon yok çünkü ondan. Kusura bakmayın bazen konuşmalara dalıyorum. Bakın arkadaşlar oran şu anda yok. Çim orijinali oranlarının hiçbirisini vermemişler. Ee, dediğim gibi sonda ekürler bende geçilmez arkadaşlar. Şablonda birinci koşu dört nolu safkan alternatif bankom. Rakip arayanlara iki. İkinci koşu üç yedi iki. Önce sekiz daha sonra. Üçüncü koşuda ekürler yani on nolu safkan bankom. Dördüncü koşu dört iki altı önce bir beş daha sonra. Beşinci koşu beş altı on üç on bir iki. Altıncı koşu dört nolu safkan alternatif bankom. Rakip arayanlar da on on bir sekiz. Yedinci koşu beş yedi dokuz üç önce on on bir daha sonra. Sekizinci koşu dokuz on bir on iki beş önce altıda daha sonra. Son ayakta da ekürler geçilmez. Yani bir nolu safkan bankom. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.